İyi akşamlar RxTV izleyenleri. Bugün eczane piyasasında son derece hareketli saatler yaşandı. Şimdi son gelişmeleri almak üzere sevgili Akay Varu'ya bağlanıyoruz. Akay? Akay, beni duyabiliyor musun?
Özlem? İyi günler Özlem. Bugün Antalya eczane sektöründe sabah saatlerinde durgun bir hasta yoğunluğu vardır. Saat 10.30'dan sonra uzman doktorlardan çıkan hastaların talepleri sabah saatlerinde ciro yukarı doğru hareketlisi de özellikle Atatürk Devlet Hastanesi'nde kit olmaması kolesterol ilaçlarının zayıf bir seyrin izlenmesine neden oldu. Bugün önemli dikkat çeken ilaçlar %6.0 ile Kesit tablet, arkasından %4.9 artış ile doz tabletidir. Sağlık Bakanlığı'nın düşük formülü kutuları tam olarak lisans alamayan ilaçların, ilaç firmalarının yüksek adetli kutulara düne göre artan bir talep olmasına neden oldu. Farmaton 32.00, Gifer 9.90 ile günü artış ile tamamlarken Klamokstal ve Amoklabin de fiyat düşüşlerine devam etmekte. Akay Eczanesi'nde akşam itibariyle toplam işlem hacmi 425.45 lira oldu. Depo piyasalarında anlaşmaların yapılmamış olmasından dolayı sabah saatlerinde düşük seyir izleyen piyasa direkt eczacı tarafından eczacıbaşı artı 30 gün kampanyasıyla biraz canlanmış olsa da ilaç fiyatlarındaki düşüş beklentisi depo piyasasını kötü etkilemeye devam etmektedir. Günü en yüksek ciro ile kapatan firmalar Eczacıbaşı 7.9 artış ile üst sırayı alırken Eczacıbaşı'nın 6.1 Actavis izledi. Kampanyanın olmaması, ilaç bulunabilirliğinin azalması erkin en fazla cirosunu düşen firmaların başına koydu. Antalya'dan şimdilik bu kadar. Söz sende Özlem. Akay Varu, Akay Eczanesi, Antalya.